Arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz diyorum. Bugün kuzenimle H oynayacağız. Yani kaça kadar, yani kahraman kaça kadar kasarız kuzen? Bekleyin arkadaşlar, yani şey oluyor. Kuzen. Kuzen, sence kahraman kaça kadar kasarız? 8 8 9 olur mu?
Ya 8-9 al da bence şeye kadar kasarız ya, seçkin kahramana.
Bence video yetişmez. Bence yani şey yapalım. Arkadaşlar böyle 15, yani 15 değil abartmayalım. 10'a kadar kasalım yani. Yani 10'a kadar kasalım. Şöyle şurada adam var. Allah oğlum, buna sık, ona sık, karakter buna sıkıyor ya. Buna sıkmak istiyorum, karakter şuna sıkıyor. Hadi kuzen, arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani tüm çabalarıma kimse abone olmuyor. Kuzen, sen YouTube hesabı silmiştin değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar, yani kuzenimin yani abonelerinden çıkıp gelip bana abone olabilirsiniz. Yani kuzenimin hesabına da like falan abone olun. Yani bana da like ve abone olmayı unutmayın. Yorum atana kalp atacağım.
Kötü başladık.
Efendim kuzen?
Kötü başladık.
Evet. Bir numara
Neyse, her zamanki gibi sıfırdan geriden başlıyoruz.
Harbi o zaman öyle bir şeyler meşhur ya. Kuzen ya, bence 1-0'dan başlayalım. Çok zaman kaybetmeyelim.
Bence de 1-0'dan başlayalım.
Evet. Yani ben direkt Deagle mı alsam en iyi ben direkt Deagle seçtim. Arkadaşlar, bir de Deagle ve UMP AK-47, bir de MP5 hassasiyetleri yoruma bırakacağım, hassasiyetlerimi yorumlara bırakacağım. Yani bir deneyebilirsiniz UMP'de ve Deagle'da. Yani UMP'de şöyle iyi. Böyle eğilip kalktığınızda direkt iyi oluyor. Bir de UMP'de yakın temasta, uzakta çok iyi değil mi kuzen, sen denemiştin.
Evet. Kuzen bu arada şey, benim hassasiyet değil. İstersen onu da yorumlara at. Deagle hassasiyeti ve bende UMP ile M14 7. Adam var kuzen yakında. A1 aldım kuzen. Gel gel gel. Onu aldım ben.
Adam nerede? Ay, adamın burada olduğunu hiç bilmiyordum ha.
Kuzen ya, adam baydı.
Şöyle
Kaldırdı. Öldük.
Kuzen kaldırmadılar ya.
Kuzen, senin aklın bile yok ya.
Ama kuzen ne yapayım, adamın çatıda olduğunu bilmedim ki. 45 hasarım var. Arkadaşlar belki belki yani bir saat 2 saat sonra gibi bir şey yani skor videosu atabilirim Brawl Stars ile ilgili.
Kuzen istersen
Yani
Kuzen. A2 aldım. UMP yok zaten oyunda.